Merhaba arkadaşlar. Şu an İzmir Torbalı'dayız. Bir tane cenazemiz oldu. Halamın kızı vefat etti. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Biz de dün akşam çıktık. Böyle İzmir'e geldik. Şurası cenaze evi. Evet. Rahmetlinin evi şu. Evet, akrabalar var, insanlar. Buranın havası çok sert, çok soğuk bir havası var. Böyle hepsi ormanlar, yemyeşillikler falan. Aslında güzel bir yer. Burada insanlar ormanlar yapıyorlar. Kepçeler çalışıyor böyle. Şöyle. Her yerde insanlar ormanları katletmeye mahkum yani. Abuzer Bey de beni arıyor. Ben onu şu anlık bir meşgule düşüreyim. Evet. İsmi İzmir ama dağın başı açıkçası. Bak buğdaylar ekilmiş şu an. Evet. Cenaze de ben de videomu kapatayım. Oraya gidip Allah kanı kanı rahmet eylesin inşallah. İyi seyirler.